Heh Feza, sana bakıyordum ben de bak. Sana bir görev vereceğim. Atölyeyi arıyorsun. Ben denedim ama kimseye ulaşamadım orada. Muharrem Bey var, muhasebe müdürümüz. Lütfen onu ara, bana ulaşsın, tamam mı?
Tamamdır Kerem Bey, ben bir şekilde ulaşırım kendisine.
Tamam, sağ ol.
Efendim sultanım.
Samet, çok önemli bir şey konuşmamız lazım.
Sultanım konuşalım da ya mümkün olan en kısa yolu nasılsa öyle anlatmak çok yoğunum.
Samet, çocuğumuzdan önemli ne olabilir ha? İyi dinle beni şimdi. Ben Yelda abla çocuğumuzun ismini niye söylemiyor anladım. Bu kesin bu böyle kafe isimleri var ya bu ara çok revaçta. İşte Süreyya gibi, Mualla gibi. Öyle bir isim koyacak bizim çocuğumuza. İtiraz etmeyelim diye de son ana kadar söylemeyecek.
Ya güzelim benim ya öyleyse de öyle olur yani ne var ki daha hem ne isim koyduğunu bile bilmiyoruz biz onu.
Samet içime doğdu benim, bana malum oldu. Hissediyorum. Bak bu en güzel ismi Kerem'le Ayşe'nin çocuğuna verecek, göreceksin. Böyle onların çocuğuna Avrupa'da falan kullanacakları gibi işte Dönis gibi, Jean gibi öyle bir isim verecek. Bizim çocuğumuzun ismi eski Türk filmlerindeki gibi kalacak Samet.
Ben severim eski Türk filmlerini ya güzeldir ne olacak?
Samet beni dinle dedim. Ne yapıp ne edip o ismi öğrenmen lazım. Anladın mı?
Alo. Hülya. Alo. Tünele mi giriyorsun? Girdim. Sen, galiba ben girdim. Alo.
Samet.
Ay. Yok ben dayanamayacağım buna. Dayanamayacağım vallahi bayılacağım. Şunu komple kapatalım.
İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Eksik olmayın. Siz nasılsınız Muhsin Bey?
İyiyim iyiyim. Vallahi turp gibiyim maşallah. Ayşe kızımı çok özledim ama.
Hı. Ha Muhsin babacığım, annemle yengem biraz tartıştı da o yüzden annem bir süre bizde kalacak.
Tamam hemen Canan'a söyleriz, misafir odasını halleder. Orada güzelce kalırsınız.
Yok yok. Misafir odasına gerek yok. Muhsin Bey, ben kızımla yatarım ya. Sağ olun.
Olur mu öyle şey canım?
Aa, Muhsin'cim sen niye anneyle kız arasına giriyorsun ayol? Yani kadın <laughs> kızını özlemiş.
Yok yok, olmaz öyle şey, olmaz. Misafir odasını güzelce hazırlatırız, hiç merak etmeyin.
Evet baba, haklısın. Benim de haberim olur olmaz hemen gelin bizde kalın dedim.
Aferin oğlum, çok iyi yapmışsın. Aferin sana.
Melahat Hanım siz de sıkmayın canınızı ya. Ufak münakaşalar, tartışmalar bunlar her zaman olur. Tuzu biberi hayatımızın. Allah dermansız dert vermesin.
He, doğru söylüyorsunuz vallahi öyle. İşte böyle dip dibe yaşayınca oluyor bazı tatsızlıklar. Ben de bir baş başa kalsınlar dedim, öyle bıraktım. Ha.
İyi etmişsiniz, iyi etmişsiniz. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Burası da sizin bir eviniz sayılır.
Sağ olun, sağ olun, eksik olmayın.
Aynen, burası da sizin eviniz.
Hepimizin evi. Ne anne ya? Ne oluyor? Niye vuruyor?
Görmüyor muyum yaptığını? Bakma şu çakır göze. Önüne dön.
Ya ne oluyor? Siz bir sürpriz parti falan mı hazırladınız gene? Herkes böyle bir kaş gözler falan filan birbirine.
Samet hadi hadi.
Tamam dur.
Aa, yok bir şey Muhsin.
Samet, oğlum sen iyi misin? Ne o gene be bayılacak aslan gibi böyle bakıyorsun? Bir şey mi sıkıyor seni? Kemerin mi sıkıyor yoksa?
Yok. Yelda abla kurban olayım söyle artık bizim kıza ne isim verdim. Davul gibi oldum ben, gerildim patlayacağım.
Ay. Tamam tamam. Ben artık söyleyeyim çünkü Samet ruhunu teslim edecek. <laughs> Sametciğim, bak şimdi siz daha bana çocuğunuz olacağını söylediğinizde onun adı belliydi zaten.
Ne?
Ne?
Yani o ismiyle geldi. Ona ismini ben değil Allah verdi.
Neymiş?
Ne vermiş?
Çocuğunuzun adı rahmetli annenin adı olacak, Lale.
Lale.
Canım canım. Ay canım benim.
Ben senin hakkını nasıl öderim?
Canım benim. Kuzum.
Ay güzel insan.
Baba.
Oğlum.
Lale 4 harfli Samet. Lale Paris 4-5. Yiğiter. Neydi ya?
Ya Hülya ne numerolojiymiş. Sen de koy annenin adını olsun bitsin artık kapansın bu konuya.
Ay ama Samet benim annemin adı Kadife.
<laughs>
Nereye kadar bu pembe rüyalar?